Arkadaşlar bugün orman Akshan yapıyoruz. Bir kez denedim, gayet güzel oldu bakalım. Mahvolmuş kasacağız. Genel olarak kritik build'i değil de daha çok can çalmalı bir şeyler yapacağız. Bakın taktiğimiz tamamen iki vuruş yapıyoruz, hareket ediyoruz. Yani sürekli kite'lamayacağız, bekleyeceğiz. İki vuruş yaptıktan sonra kite'layacağız. Olayımız bu tamamen. Güzel.
Utanmam yok. Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya. Şu heyecana gel.
Olaks'ı bir tur kesebiliriz aslında tek başına orada.
Haine düşmezsen
Aynen öyle. Yakaladı ve kestik. Güzel. Kimse gelmedi. Ne yapıyorsun sen orada? Geliyorum sana.
Vaktim yok. Muhafız işlerine gelmez.
Güzel. Aşağıya geliyorum. Güzel. Buradan hemen Ejder'e gidiyorum. Seni de alabiliriz. Seni aldıktan sonra Ejder'e gideriz. Tamam. Hepsi ölü zaten. Rahat rahat alabiliriz. Bir base atalım. üç bin dört yüz birikmiş. Buraya oynarız. Onu seçebilirim. Tamamdır. Burada bir Akshan gördüm. Maviyi de alalım. Hatta Xin Zhao'yu keselim şöyle. Şöyle biraz oynamaya çalışalım. Tamam, bunu aldık. Sürekli Akshan videosu gelmeyecek bu arada. Şu an karakter yeni geldiği için birkaç video her yerde denemeye çalışıyorum. Şimdi redimizi alalım. Ejder çıktı, ona oynayacağız.
Dünya kendi kendini kurtaracak değil ya.
Tamam, ben Lux'a gidiyorum. Baron'u da alalım.
Ayıp, ayıp.
Sonrasında oyunu bitirebiliriz artık.
Az biraz esnetirim.
Bayağı bir hasar yedik.
Çok az. Ayıp, ayıp.
Biz base atalım o zaman. Koruyucu meleğimizi de alalım. Öyle geri gelelim.
Ölüm, ölüme gülerim be. Ha, bak nasıl güldüm.
Ama base'i tutamayacaklar. Baron buff'ı da olduğu için. Biz koşturalım, belki yetişiriz. Yetişeceğiz gibi.
Bazen kendimi bile gafil avlıyorum.
Şöyle ultiyle falan alalım diyecektim. Gerek kalmadı. Ona base'de vurabilir miyim? Yetişmiyor. Oyunumuz bitti. Şimdi de hasara bakalım. Bakalım bugün ne yapmışız. Gördüğünüz gibi ormanda da gayet güzel, gayet güçlü oluyor karakter. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.